Beş parça alan var başkanım burada. Toplamda on bin yedi yüz metrekare. Şimdi on bin yirmi ağaç olmuş oluyor. Senin planları.
Burada Alanyurt bölgesinde biliyorsunuz hızlı bir yapılaşma ve konut inşaatı ve aynı zamanda tabii ticaret alanlarının arttığını görüyoruz. Dolayısıyla buralarda var olan ihtiyaçları da bir bir gidermek üzerine gayretle çalışıyoruz. İşte geçtiğimiz günlerde hemen bu bölge içerisinde yeni yolların açılmasıyla alakalı çalışmalarımızı yürüttük. Şimdi de kaldırım, trotuar çalışmalarını e, tamam, tamamlamaya çalışıyoruz. Bir yandan da koruluk alanları e, düzenlemesiyle alakalı çalışmalarımızı yürütüyoruz. Tabii bunlar e, yaşamın içerisindeki ihtiyaçlarımız, ihtiyaç olan e, alanlar. E, bu iyileştirmeleri hızlı bir şekilde gerek Park Bahçeler Müdürlüğümüz, gerek Fen İşleri Müdürlüğümüz gibi tüm müdürlüklerimizin gayretiyle, çabasıyla yerine getirmeye devam ediyoruz. Tabii ben öncelikli olarak e, geçmiş dönemlerde dikilmiş olan ağaçlar var. Bugünlere de gelmiş. Bakın e, orman yangınları var ve e, e, kaybettiğimiz tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. E, ancak bunun kıymetini e, bazen işte e, bilemiyor muyuz, farkına varamıyoruz ya da e, bu uğurda can ödüyoruz, can veriyoruz, bedel ödüyoruz. Dolayısıyla dikilen bir ağacın yaşaması, yaşama tutunması çok kıymetli. E, buraları koruyarak efendim e, zarar görmesine imkan vermeyerek, fırsat vermeyerek e, yaşamada, e, yaşamda kalmasını sürdürmeliyiz. E, bizler de etrafındaki bordür uygulamalarıyla, kaldırım uygulamaları, e, trotuar ve kaldırım uygulamalarıyla vatandaşlarımızın hem bu alanlarda rahat ve güvenli bir şekilde e, buraları kullanmalarını sağlıyoruz. Hem de aynı zamanda bir yürüyüş imkanı olarak, yürüyüş alanları olarak da e, kullanılabilir alanlar haline gelmiş oluyor. Tabii aynı zamanda yine yeşili ve doğayı da buradaki bitki örtüsünde muhafaza etmiş oluyoruz. Burada yaklaşık on bin metrekarelik e, yaklaşık beş ayrı parçadan oluşan e, ayrı bölümler var. Her birinde çalışmaları bitirmek üzereler. Şu anda son e, bölümdeler. Arkamızda görmüş olduğunuz. E, İnşallah e, tamamlandığında en güzel şekilde kullanılıyor olacak. Ben buradaki başta mahalle sakinlerimizin iyi günlerde kullanmasını diliyorum. E, ve e, bu güzel alanları da onlara emanet ediyoruz inşallah. Hayırlı olmasını diliyorum.
Nerede?